Press, YXH, Talha Çevik, Sağ Yoda ben, Lovers to the Grave, Say Alpay, teşekkür ederim. Furkazoid, Axisonic, Lowflix, Büyük Selçuk'ta hoş geldin.
V1L4 de diyor ki adamın ismi Sever.
Oğlum çok iyi lan sesi bu arada. Büyük Selçuklu 14 ay, teşekkür ederim. Ravit sen de hoş geldin. Bunun başını açıyorum. Hemen su doldurup geliyorum. Hemen. Hemen.
Arkadaşlar öğrenci evine geldik. Şöyle göstereyim.
Alt katlarda bir yerdeyiz. Çünkü bu alt kat kapısı.
Makarnamı da aldım. Ufak bir sürpriz yapacağım başta. Şakalayalım. Ondan sonra asıl sürprizi açıklarım. Zili çalıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Evet, enteresan güzel bir zil sesi. Kitlemişler. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Teşekkürler. Bir girelim içeride bir sohbet edelim başta. Evet arkadaşlar, öğrenci kardeşlerimle buluştum. Yemek olarak bu sefer ben belirlemek istiyorum ve size böyle şu kocaman kaç kiloluk bu? 5 kiloluk makarna aldım arkadaşlar.
Allah razı olsun abi. Hayatımızda hiç yememiştik. İlk defa deneyimleyeceğiz.
Öğrenci evinde hiç olmayan bir şey.
5 farklı makarna yapacağım size.
Bu ne lan?
Allah razı olsun. Benim dedemler zaten İtalya göçmeni. Biz spagettiye bayılırız.
Çok iyi. Tabii
Oğlum o mantıklıymış ha.
bu işin şakası arkadaşlar. Tabii bunu da kenara alalım. Bunu da sonradan tüketirsiniz.
Ben hep neyi düşünüyorum biliyor musunuz? Mesela böyle kedi mamaları falan var ya 30 kiloluk. Köpek mamaları falan var. Niye insan maması yok? Hiç.
Big booties and tits, sex style, underwear. Hot pants, G-string, fuck everyone and everywhere. That's the way how we party, call your crew, we be there. Betty Brown is the name, aka Bubble Whip. Do you know what I mean? Oriental poison.
Coco Pops değil, süt koyuyorsun böyle. Sadece kuru kuru yiyebileceğim bir şey lazım.
Tot Pro diyor ki yemekleri uzaylılar yiyor arkadaşlar.
Aa, ananı sikeyim, ayağıma kramp girdi. Aa, <laughs> bir dakika. What the fuck? Aa, aa. <laughs> Oğlum çok fazla bitçilere salladık galiba. Nazar değdi, dur. Şu an çok kötü pozisyondayım. Aa. Aa. Bir dakika. Oğlum şu an kaldığım pozisyon o kadar rahatsız ki bu arada. Size bunu göstermek istiyorum ama çok kötü mü? Şöyle kaldım. Bak vallahi yemin RP falan değil. Allah benim belamı versin ki kaldım. <laughs> Kıpırdatamıyorum sol ayağımı. Sağ ayağım okey de sol ayağım çok kötü. Komple böyle gerizekalı gibi kaldım. Anladım. Ah. Ah. Dur.
Ya böyle salaklık mı olur ya? Çok acıyor. <laughs> Ronaldo pozu vermiyorum, hayır. Aa. Dur dur. Dur tamam dur. Ah. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş bekle. Şurada dursun şu. Kontente çevirmem lazım krampı. Hayır. Tamam. Sıkıntı yok gibi. Anasını avradını. Çabuk kanı emmemiz lazım. Oğlum orada ayağımız benim. Bunu var ya. Ulan var ya sen ne biçim kedisin lan orada ayağı hayatımız kayıyor orada. Ayağımız kaymış yerle bir olmuşuz. Bir yardım etmeye gelmiyorsun. Sen nasıl bir adamsın lan sen? Sen nasıl bir adamsın lan bak chain'e bile tak sen var ya. Kediler var ya hep böyle oğlum. Bu kediler var ya. Çarpıldık ya. Ben diyorum size çok dalga geçtik bugün. Tamam devam.
<laughs> Bol bol.
Yardım. Allah.
Şimdi şöyle yapalım
Ya chat Cici Bebe var diyorsunuz da Cici Bebe ya şöyle Cici Bebe yiyemezsin ki sürekli. Ama kedi mamasını sürekli yiyebiliyor mesela. Kedi köpek mamasını sadece onunla beslenebiliyor hayatı boyunca. İnsanlar için öyle bir şey diyorum ben de işte. Sade çubuk kraker. Galiba oğlum benim bir arkadaşımın dedesi vardı, tamam mı? Arkadaşım her böyle dışarı gidince A101'den şu susamlı var ya, 6 tane ondan alıyordu. Dedesi 2 günde bitiriyormuş. Hatta bir günde mi ne bitiriyormuş böyle. Çubuk kraker yiyormuş sadece yaşlı adam. Yemin ederim şok oldum.
Kınık izleyeceğime videoyu izle lütfen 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 teşekkürler uzay boşluğunda bak lütfen izle bak sabitlendi bak lütfen.
Oğlum bir dur oğlum. Teşekkür etme oğlum. Oğlum ne kadar çok lütfen dedin lan. Nerede uzay boşluğunda? LOL videosu mu ne bu? Kötü videoysa kram kram seni banlayacağım.
Is Malphite. Big
Abi bana böyle bak, bu içerikten hiçbir bok anlamıyorum ben.
boy with a heart.
Çünkü Discord'daki insanların nickinden Discord'daki insanlarla ilgili edit yapıldığında gerçekten bir bok anlamıyorum. Buna Discord'da takılan insan güler ki.
Üstünde bir de LOL content'i. Krem krem. Çocuk banlasın biri Discord'dan acil. Bir moderatör var mı şu an? Sabitleyen moderatörü de banlayın. Kim sabitlemiş? Hemen banlayın. Hemen seri banlayın. Okey.
Arkadaşlar ne istiyorsunuz benden? Önce onu belirleyelim.
Hemen hemen.
Ondan sonra gidelim bir alışverişimizi yapalım.
Banlı zaten.
Yemek istiyoruz yani ne olursa.
Zaten banlı mı?
Benim kanalıma baktınız zaten.
<laughs> Aynen.
Daha önce de biraz biraz konuştuk aslında. Hani fırında yapılabilecek bir şeyler diye konuştuk.
Aynen.
Ne olsun?
Etli olsun ya.
Etli yemek mi istiyorsun? <laughs> Tamam.
Ete hasret kaldık abi.
<laughs> Tamam. Etli, bol etli bir yemek yapacağım. Peki ne ama?
Mitivatçı diyor ki abi ayağını yiyebilir miyim?
Pişmiş pide olanı da izledim.
Evet.
Tamam.
Besni tava.
Besni tava istiyorsun.
Hashtag temiz Discord.
Süper. Hatta besni tavanın yanında keskin tava yapalım arkadaşlar.
Oo ziyafet.
<laughs> O zaman hızlıca çıkalım, bir alışveriş yapayım. Siz bekleyin, ben hızlıca bir alışveriş yapıyorum. Daha sonra
Hatay sandık işi böyle gitse, öğrencilerin hayır diyemeyeceği yüzünü güldüren seri 3 yapsa, sonra sadece domates soslu makarna yapsa çok komik olmaz mı?
gelelim. Hem muhabbetimizi yapalım hem de yemeğimizi yapalım.
Tamam.
Tamam mı?
Omlet yapsa gitse.
Hadi bakalım. Alışverişe geldim.
Menemen yapsa gitse ya da böyle.
Şöyle patlıcan alacağız. Kemer patlıcan. Bundan bir 4-5 kilo alalım. Böyle fazla fazla almakta fayda var arkadaşlar. Biraz da kapya biber. Bu
Oğlum patlıcan çok ilginç bir meyve değil mi? Böyle metalik böyle. Böyle jopa benziyor yani. Parlak.
5 kilo alalım böyle. Domates de alıyoruz.
Acaba doğada ne işine yarıyor parlak olmak?
Bunun kilosu da 7,5 TL. Buna da poşeti dolduralım. Kalırsa öğrenci kardeşlerime kalır. Yeşil biber de gerekiyor.
Meyve değil pardon, sebze, özür dilerim arkadaşlar.
Yeşil biberden de böyle boldan boldan dolduralım. Şöyle bir
Bu arada domates de sebzedir.
demet de sarımsak alalım. Şöyle
Domates meyvedir mevzusu bitti değil mi artık? Domates meyvedir mevzusu. Bir ara çok geçiyor. Domates meyve lan pardon zaten. Kafam karıştı. Anasını satayım. Domates meyve arkadaşlar.
bir tane zeytinyağı alıyorum. Karabiber ve toz biber de alıyorum.
Bitmemiş. Ben bilmiyormuşum mesela. Kendi kendime debunkladım.
Sepete ekledim. Şöyle iki tane tepsi alıyorum arkadaşlar. Şimdi et almaya gidelim. Pirzola 92 TL.
Sebze değil oğlum.
Bunlardan böyle fazla fazla alalım. Sepeti dolduralım. Yumuşak olsun diye sotelik et alacağım. Kuzu alacağım bilerek. Dana almıyorum arkadaşlar. Bundan da fazla fazla alalım. Alışverişi yaptık. Şimdi artık öğrenci evine gidebiliriz. Arkadaşlar alışverişi yaptım gördüğünüz gibi. Boldan boldan etlerimizi aldık. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abi hayatımda bu kadar eti bir arada ilk kez görüyorum.
<laughs> Tamam, hızlıca o zaman hemen yemeğin yapılışına geçelim. Bu arada kenarda sağda solda taş fırın var mı? Var. Var değil mi?
Var var var.
Güzel. Sıkıntı yok. Süper. Tamam. O zaman hemen yapılışına başlayalım. Başta besni tavayla başlıyorum
Çok aç bakıyorlar sadece. Evet bayağı şey yani böyle bir tane meme var ya mangalda böyle duran köpek. <laughs> Yanlış oldu yani, köpek demek istemedim insanlar tabii de yani aklıma o geldi böyle hadi yemek bitsin diye bakıyorlar gibi.
arkadaşlar. Elimizde şöyle patlıcanlarımız var. Ne yaparsın? Onun böyle pijamalarını bir başta çıkarırsın arkadaşlar. Tüm patlıcanları bu şekilde
Bu Hatay sandık için terimlerine Deliriyorum.
Patlıcanların hepsini
Patlıcanın pijaması, tavanın tencere ne?
soyduk. Ne yaparsın? Başta şunu önce boylamasına, diğer taraftan da aynı şekilde ve ardından bunları şu şekilde küp küp doğrarsın. Bu arada şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Evin yemekçisi kim?
Kimden gelirse.
Azat ve Robin.
Her gün makarna yiyoruz.
<laughs> Makarna dışında bir şey pişmiyor mu?
Azat.
Sabah?
Yo yo. Azat ve Robin yapıyor.
Azat ve Robin. Var mı peki böyle öğrenci evinde yemekle ilgili yaşadığınız bir sorun olur?
Ya abi sorunsuz gün mü oluyor?
Herhangi bir şey?
Geçen bir ara dedik hepimiz üşengeciz zaten. Her makarna yiyeceğiz. Dedik bugün makarna yemeyelim. Lahmacun istedik, içinden bulgur çıktı.
Bulgur mu çıktı? <laughs>
Adamı arıyoruz, diyoruz abi bulgur var içinde, diyor afiyet bol şeker olsun, nasıl oldu? Ya dedim abi dedim bulgurla lahmacun nasıl tadı da öyle. Paramız da boşa gitti. <laughs>
Nasıl ya?
Patlıcanların bir kısmını doğradım. Şöyle içine bir parça tuz eklersin. Üzerine de suyunu eklersin. Hem kararmasın diye hem de o acı tadını alsın diye. Bu şekilde bir 10-15 dakika bekletirsin. Arkadaşlar patlıcanları gördüğünüz gibi doğradık.
Tamam. Bekleteceğim.
Suyunu da bir beklesin. Biz de diğer malzemeleri doğramaya geçiyoruz. Ne mi? Kırmızı ve yeşil biberler var burada.
Bence bunlara hiç uğraşmasın. O etleri tavaya koysun, pişirsin, versin işte.
Kapya
Ben açıkçası et yemekleri çok kurcalanması benim hoşuma gitmiyor böyle. Güveçe koyayım, bir sürü sebze koyayım, taş fırında bekleteyim. Bilmiyorum, zevksiz diyebilirsin.
Lesarda MK2 diyor ki yo patlamayacağım.
Bana zevksiz diyebilirsin. Ama şimdi kızartsın onu, daha iyi yerim yani.
biberini
Tadını o veriyor. O sebzelerin birlikte şey.
şöyle tutarsın, başta ikiye bölersin, içindeki o çekirdeğini kenara alırsın.
Ben sade seviyorum.
Ardından bunu ufalamak için şöyle üzerine çizikler atıyorsun, ince ince doğruyorsun onu.
Seven de vardır canım.
Doğradıklarımızı da tepsinin içerisine aktarıyoruz. Arkadaşlar evin bulaşıkçısı kim? Sonrasında çünkü bulaşık çıkabilir.
Bulaşıkları ben yıkıyorum.
Sen mi yıkıyorsun?
Evet.
Çünkü yemek yapmayı bilmiyor.
Yemek yapmayı bilmediğim için bulaşıkları ben.
<laughs> Ondan dolayı.
Ben de izleyicisiyim yani.
Hiçbir şey yapmıyor mu?
Bu adam konuşunca niye şey oldu?
Bakkala kim gidiyor?
Ya fırın bakkalımdır yani.
Evin ağası.
İyi yerim.
<laughs>
Ben konar geçerim.
Abi Frankfurt'tan İstanbul'a gelmişsin. Türkiye cennet değil mi abi onda? <laughs> Türkiye cennet, bu sebzeleri niye yiyorsunuz ki? Direkt et ye işte.
Aidat vakti olunca ben yurtta
Oğlum sebzeler doyurmak diyorsun da zaten şu kadar ekmek yiyoruz her şeyin yanında. Ekmek ne peki?
kalıyorum. Diğer şekilde gelip burada takılıyorum kendime.
Hem öğrenci evindesin, diğer yanda da yurtta
<laughs> Banker Bilo karakterleri gibi konuşuyor.
Yurt.
kalıyorsun.
Evet.
Tercih hakkımız yoktur.
Peki arkadaşlar acıyla aranız nasıl? Onu da sorayım.
Acıyla aramız.
Benim iyi değil valla.
Urfalı olarak benimki çok iyi.
Bir Urfalı arkadaşımız
Bizim acıyla
Hayatım acı.
benim aram yok.
benim hiç yok. Biz Mardin'i.
Pardon.
Yalnız biber biraz acılı.
Yani yoklukta
İdare ederiz. <laughs>
<laughs> Zehir olsa yerim diyorsun.
Yemek yerken terlemelerinizi çekersiniz.
Arkadaşlar kırmızı biberleri doğradım.
Bu adama borudan konuşturmuşlar adam.
Şimdi de yeşil biberlerde sıra. Bunları da aynı yöntemle şöyle.
Geçiyorum ben biraz.
Teşekkür ettim, sağ ol. Doğradığımız yeşil biberleri de kırmızı biberlerin yani arkadaşın yanına ekliyor.
Çaylandık.
Yeşil biberler de tamam. Şimdi sarımsaklar devreye giriyor. Arkadaşlar sağ olsun doğradılar bunu. Onların da emeği olacak bir yemekte. Bu bir avuç sarımsağı bunun içerisine aktarıyor. Aromasını patlatmadık. Sıkıntı var mı?
Yok.
Ya.
Şimdi domateslerde sıra. Şöyle ne yaparsın? Önce bir kabuğunu soyalım arkadaşlar, değil mi? Domatesleri kabuğundan çıkardıktan sonra ardından şöyle
Domates soyması çok tehlikeli bir şey gibi geliyor bana ya. Çünkü o içindeki sıvı kısım bazen keserken böyle pıt diye dışarı çıkabiliyor ya. Her yer domates oluyor sonra. Böyle domatesin en güzel yeri falan da gidiyor. Çok can sıkıcı yani domates doğramak.
üzerinden bir silme geçti. Yandan yandan da ona bir yol verdim ve şöyle küp küp doğradım.
Çok dikkatli yapman lazım yani.
Doğradıklarımızı da şöyle arkadaşların arasına gönderiyoruz. Patlıcanımızı da tatlı sudan geçirdik. Şöyle banyosunu da yaptırdık. Patlıcanları bunun
Usta bu ne kadar sebze ya.
içerisine aktarıyoruz. Şimdi etli giriyor devreye. Etleri de dizdik arkadaşlar.
Sıcak suda 2-3 dakika bekletince daha hızlı soyuluyor.
<laughs> En sevdiğiniz zaman bu herhalde.
<laughs> Bayılıyoruz buraya.
Şöyle 1, 2, şöyle
Maşallah.
Maşallah.
üçüncüsü, dördüncüsü.
Patron çıldırdı ya.
<laughs> Şöyle en sonda beşincisini diziyoruz.
Bir değil, iki değil.
Tabii bu böyle mi kalıyor?
Üstünü kapladım.
Üzerine ne geliyor?
Kuyruk ya.
Bunun ilacı arkadaşlar.
Ne lan bu? Kuyruk yağı mı?
Ne bu?
Kuyruk ya.
Kuyruk yağı. Efsane olacak yani. Bu şekilde de ekledik. Şimdi baharatlar devreye girecek.
Mevlüt var.
Zeytinyağını
Bu merhem bunu var ya. Şuran yarıldı mı? Bunu yapıştır buraya. Merhem.
açamadınız. Harbiden bu açılmıyormuş. <laughs>
Bedavadan yapıyor.
Bir ara Crab Game oynayalım chatle. Oynayacağız. Bu video bitsin,
Yalan yok.
Şu alttan tutup açmak gerekiyor herhalde.
Reddit bakacağız, sonra Crab Game geçeceğiz.
Mehmet zeytinyağıyla bir savaş veriyor ve
Mehmet bu işi başardı ya. Zeytinyağını da açtık.
Abi sana kramp girdi, ben de suyu dedim, ban yedim, açılabilir mi? No olur nick eşittir işareti Froistaken.
Yani bu CU, Supra, Ju onlara karşı bir böyle bir şeyimiz var yani. Frosty.
Şöyle biraz ekleyelim.
Biraz haklı yemişsin yani.
Hafiften hafiften. Boldan boldan diyorum doğrusu.
Çok çok kez söyledik yani bu mevzuyu.
Baharatlar devreye giriyor. Ne mi? Zaten acı olduğu için bir de pul biberle destekleyelim.
<clears throat> Ama okey.
<laughs> Destekliyoruz. Şöyle yeter mi?
Nissal
yeter
Durun dediğiniz zaman
çizgisi
yeter, durun
duracağım.
Ultra diyor ki geçen yıl bu zamanlar seni izlemeye başlamıştım.
durun. Gece
Safari'den sonra da bu hesabı açtım iyice izleyebilmek için bir yıl kutlu olsun, seviliyorsun küçüktür işareti 33.
Safari mi? Sepultura teşekkür ederim, öpüyorum. Çok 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 teşekkür ederim Cömert Netre.
İştahınız açılsın.
tuvaletten çıkarmaz.
<laughs> Biraz karabiber.
Hoş geldin.
Şimdi de tuz devreye girecek. Tuz tabii kişiye göre değişir.
Oğlum şey bayağı güzel bu arada. Bu sarımsak tozu gibi bir şey satılıyor biliyor musunuz? Baharat aynı böyle. Bu çok tuzmuş bu arada. O çok güzel bayağı. Bayağı iyi o.
Şöyle yine şimdi bunu ne yapacağız? El yordamıyla iyice bir karıştırmak gerekiyor.
Ama şimdi bayağı büyük chat. O kadar tuz normal ya.
Şöyle hepsini bir ters düz edelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle bir yakından şuna bakar mısınız ya? Ne diyorsun?
Abi yaptığın yemek mi bu ya? Sanat abi. Vallahi.
Çünkü laf sokacak sandım ya. Yaptığın yemek mi bu?
Şaheser.
Açlık durumu nedir? Onu da sorayım başta.
Ne kadar sürede pişiyor? <laughs>
Muhtemelen birazdan taş fırına geçeceğiz. Tabii diğer yemeği de bir yarım saatte, 20 dakikada daha doğrusu hazırlarız.
Yemek mi lan bu? Onur teşekkür ederim.
Fırında da 1 saat, 1,5 saat arası pişecek. Yani sizi biraz bekleteceğiz. İyice bir acıkalım ama doya doya yiyeceğiz diye düşünüyorum.
Mehmet arkadaşımız dünden beri yemek yememiş.
Şaka yapıyorsun. <laughs>
Geleceğinizi duyduğundan beri.
Bizde hazırlık böyle.
Ama birinci, bunda dördüncüsü, <laughs>
Oğlum bayağı yaptı yalnız. Bunda da farklı bir şölen var burada da.
Evet, beşincisi.
beşincisi. Sebzeyi bunda az tuttum bilerek, diğerinin sebzesi fazla. Bunun da biraz eti fazla. Bir de pirzolayla besledik bunu.
En sevdiğimiz abi.
Bunu da ne yapalım?
Ben
Aynı şekilde kuyruk yağıyla da beslemeye devam edelim. Şöyle üzerlerine kuyruk yağını şöyle bir gezdiriyorum. Normalde bu yemekte bu kadar et eklenmez ama dediğim gibi fazla fazla.
siz öğrencisiniz, yiyin.
Aynen öyle. Bugün yine iyice bir harmanlar. Hazır. Sizin favoriniz hangisi?
İki pirzola.
Bol etli olan tabii.
Pirzola mı?
Evet.
Yani sebzeyi öğrenci
Aynen.
Tamam.
evinde de yeriz.
Bunda da et var fazlasıyla.
Damn bro.
Daha daha iyi.
Tabii arkadaşlar fırına geçmeyecek ama.
Bu böyle pişecek evet.
<laughs>
Açlıktan ölüyoruz.
Daha erken ben de öğrenci kardeşlerimi kırmıyorum. Hemen gidip bir soğuk baklava olur mu? Ya da ne istiyorsan kadayıf da olur, künefe de olur.
O da olur, künefe de olur. Ne bulursak alırız.
<laughs> Tamam.
Soğuk baklava iyi olur.
Tamam, bir de tatlı alalım.
Karışık.
Seçebilirsiniz. Karışık da olabilir.
Soğuk baklava alalım.
Bence bu fırsat elimize bir daha geçmez. Karışık ortaya bir şeyler alalım.
Tamam. Mesela 1 kilo soğuk baklava alalım. Sarma alalım, kadayıf alalım.
Bir kilo mu?
Şundan alalım, bundan alalım.
Tamam. Tamam.
Bir kilo mu?
<laughs> Hepsinden alalım.
Neden maske takma? Korona yok ki oğlum orada. Deli misin sen?
Soğuk baklavalar da konuşuyor.
Kancı.
Elinize sağlık.
Konuşuyor konuşuyor. Ne demek? Soğuk baklava dedi mi? Şemus Alto'da olur.
Bu soğuk baklava manyak iş ya bu arada. Hakikaten çok güzel icat.
Oo.
Yani soğuk baklava istediyse
Böyle biri düşünmüş demiş ki 2 tane baklava yedikten sonra bayıyor. Nasıl daha fazla baklava yiyebilirim? Sonra soğuk baklavayı ortaya atmış.
Diyarbakır Şemus Alto.
<laughs> Reklamını da yaparım diyorsun.
Ya hem de nasıl reklam?
Öyle yani. Daha fazla nasıl baklava yerimden çıkmış bu.
Taş fırından yemeğimiz çıkıyor arkadaşlar. 1,5 saat oldu.
Bence ağır değil bu arada ya. Saçma. Normal baklavadan çok daha şey.
Şöyle. Oo, mis gibi gözüküyor. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, yemekler çıktı. Biz de yürüye yürüye arkadaşlar sağ olsun iki kişi birden dökülmesin diye temkin.
Paraç ödendi, aile kurtuldu. Teşekkür ederim. Aileni artık bırakabilirim.
Hayatlar
Ekmeklerimizi de aldık fazla fazla. 13 tane ekmek aldık herhalde, değil mi?
Çok sağ ol.
13.
Tamam.
Anca doyarız.
<laughs> Anca doyarız, doğru söylüyorsunuz.
13 tane ekmek mi?
Hemen gidelim artık.
Oğlum bu çocukları Rus açlık deneyimi yapmışlar. Bu kadar.
Yiyelim, sabırsızlanıyoruz.
Nasıl yani?
Buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var.
Buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var.
Ve bunun içerisine ayran ekliyoruz.
Ayran. Biz de kola ekliyoruz.
Biz de kola ekliyoruz.
<laughs> Şurada yemeği de gösterelim arkadaşlar. Şöyle. Oo, mis gibi gözükmüyor mu? Çok güzel oldu. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Çok heyecanlı.
Beklediğimize değmiş gibi duruyor mu? Daha yemedik ama.
Ramazan'ın dili tutuldu diye konuşamadı. O derece.
O zaman hızlıca geçelim, bekletmeyelim.
Hadi bize afiyet olsun.
Evet, bunu nasıl yersiniz? Yani çatal matal getirdiniz mi? Getirmişsiniz ama tutarsın ekmeği. Şöyle atarsın, iyice
Kameramız.
Damn bro.
suyuna da elin yana yana şöyle tutarsın ve bunu afiyetle şöyle tüketirsin.
Afiyet olsun. Hocam biz de şöyle alalım. Şöyle bandıralım.
Evet, bir sessizlik
Bu öğrenci videolarındaki bomba böyle 3 kişiyle başlıyor. 5 kişi oluyor. 6 kişi oluyor. 9 kişi oluyor. 10 kişiyle kapanış. Sonra video biterken de tekrar 3 kişiye düşüyor bir anda.
olacak.
Tüm günün yorgunluğunu bundan çıkaracağız.
Şu pirzolayı da göstermek istiyorum.
Senin benim bardağım.
Umarım lokum gibi olmuştur. Böyle.
Abi yer yemeği çok zor ya. Yer yemeği çok zor iş bu arada. Ben hani yer yemeği hiç sevmedim bir olay. Ben arkadaşımın ayağını izleyerek yemek istemiyorum yani hiçbir zaman. Hem ayağın ağrıyor hem de birinin ayağını izliyorsun sürekli.
Zaten.
Gerçekten gibi olmuş.
Daha mı kolay?
Çok güzel olmuş.
Sus lan. Afiyet olsun. Yeter mi bu?
Eren alt çizgi 145667 diyor ki video bitinceye kadar diğer iki kişiyi yemişler.
Ondan azalıyor değil mi? Gaza geliyorlar.
İnşallah yeter.
Senin sevgilin yok, sen çalkala.
Daha önce yediniz mi bu yemeklerden? Hiç yiyen oldu mu?
Tabii yani mecbur burada yer yemeği yiyorlar. Yerde yiyorlar.
Besni tava ve keskin tava. İlk kez yiyorsunuz.
Ama bazen insan gaza gelip kasti yerde yiyor ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel olmuş. İkinci kez de yiyebilirim.
Hangisi en fazla hoşunuza gitti?
Abi çok iyi işte, hem yemek yiyorsun hem ayak izliyorsun.
İkisi de güzel.
İkisi bayağı iyi.
Bir dahaki sefer ikisini de yiyebilirim.
Nasıl gidiyor arkadaşlar? Durumlar nedir?
Hala gidiyor.
Daha bitmemiş.
Ulan bayağı var mı? Bayağı yapmışlar yalnız ha.
Pirzola bitmek üzere ama.
Pirzola iyi gidiyor da bu gibi ya.
Biraz acı oldu.
Acı oldu değil mi? Kapya biber diye <laughs> acı biber almışız.
Acı olmasında sorun yok da çok fazla yaptık biz.
Fazla. Olsun, sonradan da yersiniz artık. Yapacak bir şey yok.
Bunun bir girişi var, bir de acının çıkışı olacak. Yani çıkabilecek mi onu bilmiyoruz.
Size bir şey soracağım. Bu arada her gün ortaya 20 lira atsalar her gün böyle yerler. 10 kişi falan bu arada 20 lira atsalar yerler ha hakikaten Alperen. Cidden yerler. Ya bu acı olayı bir mit bence yani. Ben hiç yaşamadım böyle bir şey. Çok acı yediğimde bile böyle acı yiyorsun ben hiç yaşamadım bu bilmiyorum benimle alakalı bir durum mu yoksa sadece acı yiyince mi oluyor o? Ben hiç yaşamadım.
Oriental poison.
Oluyor mu? Ben hiç yaşamadım. Ne oluyor? Acı, yanıyor mu yani? Nasıl? Çok iğrenç bir muhabbet ama. Oluyor, çok fena oluyor. Nasıl ya? Popon yanıyor. Ne? Ben hiç yaşamadım ha. Basurum olmasına rağmen yaşamıyorum asla. Demek ki insanda kişiden kişiye değişiyor galiba.
Sen acı yememişsin. Abi ben onu test ettim. Urfa'ya gittim. Urfa'da sadece acı yedim. Sabah kahvaltısı dahil ve yaşamadım bunu. Orada anladım ki ya bu mit ya da cidden insandan insana göre çok değişiyor. Urfa'ya gittiyseniz biliyorsunuz zaten. Sabah kahvaltıda bile acılı şey yiyorlar yani. Isot şu. Isotlu dondurma var lan orada. Zurnanın yanındaki cin biber ağlatıyor mu? Allah Allah. Demek ki bazı insanlarda oluyormuş.
<laughs> Gerçekler acıdır.
Eline sağlık, kesene bereket abi.
Elinize sağlık.
Afiyet şeker bal olsun.
Gerçekten iyi olmuş.
Şimdi birazdan tatlıya geçeceğiz zaten. Çaylar da demlendi.
Tamam yeter artık. Çok yemek var. Bu ne lan?
Sokak.
Sokak hayvanları.
Ya. <laughs> Boşa gitmesin.
Buradan Zübeyir'e sesleniyorum.
Şey yapmayalım diye, el koymayalım diye.
Tabii tabii. Şu bulaşıkları kim yıkayacak bu arada?
Ramazan.
Abo.
Bu Ramazan.
Yemek yapamayan, yemek yapamayan
Ramazan.
Bu çocuğa yüklemeleri ayıp bence burada bulaşıyor. Hepsi yapsa.
Ramazan.
Güzel abi yeni bulaşık daha geldi.
Oo.
Merhaba.
Abi vallahi kesene bereket.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Bir 10 kişilik daha neyse daha var.
Abi bunu.
Tahtaların
Bu yarın da gider.
Aa kalmış lan.
Bunu başta dök.
Arkadaşlar yarın da gelip yiyemesin.
Dökeyim mi ben onu?
Dök de bunu nereye boşaltacağız?
sınavda senin aydına fırlayacağız, beynimiz çalışacak biraz.
Tamam.
O öyle kalsın, onu şeye koyarız.
Bu nedense bir iğrenç hissettirdi. İkisini birbirine katınca değil mi? Ama normal aynı zamanda mantıklı aslında.
Güzel bir atom oldu gerçekten. <laughs>
Ama yanlış da hissettiriyor.
Eti de yedik. Üzerine tatlıyla ne yapacağız? Yediklerimizi eriteceğiz. Abi Diyarbakır'dayız.
Aynı ama yani chat.
Buyurun hep beraber. Ne var?
No thanks mi?
Benim en sevdiğim iki tatlı. Soğuk
Ben bilmem ki.
Soğuk baklava alacağım abi.
baklava ve fıstıklı kadayıf arkadaşlar. Bu zaten çıtır çıtır oluyor.
Çok çıtlamadı ama.
Bozmasana.
Devam edelim biz.
Çok şeker. Ama yenir yani.
Ağızda çıtır diyorum. Son söylemek istedikleriniz var mı? Artık kapanışa geldik.
Her şey için teşekkür ediyoruz öncelikle.
<laughs> Çok komik.
Elinize ayağınıza sağlık.
<laughs>
Abone olun, videoyu likelayın.
Aynen. Şurada bir de beğeni şurada mı?
Beğenin.
<laughs>
Yorumlarda güzel güzel şeyler.
Sol tarafta beğeni ve <laughs> kaydet tuşuna basarsan.
Şuradan Instagram'ım geçiyor, evet.
Niye dalga geçiyorlar ki influencerlarla?
Ben de çok mutlu oldum sizi
Böyle her şeyde alınan yayın. Niye dalga geçiyorlar ki? Ne var yani?
tanıdığıma.
Valla gerçekten biz de çok
Ne?
Çok keyifliydi. Çok güler yüzlü insanlarsınız.
Ne var?
Ben de teşekkür ediyorum her
Teşekkürler size.
Ne?
şey için. Birazdan kapanışı çok güzel bir şeyle yapacağız arkadaşlar.
Oyun var mı? Var. Neden ki?
Surprise.
Azat bize sürprizini yapacak birazdan. Biz tatlıyı yemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, neyle sonlandırıyoruz?
What the fuck?
Azat bize
K K K K K K K K Keman Show. Keman Show.
kemanıyla muazzam bir şarkı çalacak. Ne çalacaksın?
Farid Farjad Ruba Behyan'ı çalmak.
Alexander Rybak. Ne?
Tamam.
Çalmaya çalışacağım daha doğrusu.
Tamam, güzel. Bekliyoruz o zaman biz de sabırsızlıkla.
Mikrofonda biraz zor oldu. Bu saz bu. Ben şarkının orijinalini bilmiyorum o yüzden. Biraz şey var ama böyle bir. Biraz cızırtı geliyor. Soldaki çocuk kilitlendi oğlum. Bu çocuğun ifadesi tam ne biliyor musun? Böyle arkadaş ortamında okulda biri bir gün gitar getirir ya da şarkı söyler ya, sen de dahil olmak istemezsin ortama ama mecbur da orada durursun ya. Hani böyle dinliyormuş gibi. Hani aslında kalkıp gitmek istiyor ya telefona falan bakmak. Umursamak istemezsin ama ayıp olur. Gerçi hepsi öyle büyük ihtimalle şu an. <laughs> Reçineye yağ sürmüş ondan böyle ses çıkıyor. Ben kemanla ilgili hiçbir fikrim yok. Ya şu an hakikaten o kadar iyi oldu ki video yani. O ortama beni soktu ya böyle şey gibi yani. <laughs> 10D sinemada gibiyim yani. O awkward, o garip ortama girdim yani.
Alkışlıyoruz.
Evet.
Süpersin vallahi. <laughs> Eline sağlık.
Hocam çok kötü oldu ya.
<laughs> Yok çok güzeldi, süperdi vallahi.
Yani
Heyecandan ufak tefek
Güzel çaldı bu arada. Kolay bir şey değil yani keman çalmak.
olabilir yani, onda sıkıntı yok. Eline
Ama kemanın kalitesiyle alakalı bence.
teşekkür ediyorum.
sağlık diyorum. Burada videoyu sonlandırıyoruz. Herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Bye bye. Evet. Recep İvedik. Teşekkür ederim. Singularity XX. Birkan'a yarım yıl. Çok çok teşekkür ederim. Güzel sözlerinden ve Tier 3 ile 6. ayını. Hoş geldin Birkan. Öpüyorum. Vuentax Tier 3 ile. Teşekkür ederim. Burak Sıfır Arslan, Dodo Felix, Kaan Oncan, Dexlog TR, Zapenix, Ebu Kikir, Proxy Taken, Pajamatia TV, Pizza Wank, Onuron, Galactus TR, Eren Aga, Bulut Ak Bulut, Rare Tun 4, Hypevo, Perky One, No One, M4 Stir, Call Me Fırat, Call Me Fırat 10. ayda 2 kere girmiş. Hıtı tı tı tı, Xenite, Frozy Y44.